Dolunay var. Tehlikenin farkında mısınız? Ağzınıza sıçacaklar. Dolunay zamanı yapmamanız gerekenler. 1. Tartılmayın. Ki bu benim mottom. Bence normalde tartılmayın. Çünkü insan hissettiği kilodadır. Ben kaç hissediyorum? Büyük hissediyorum. <laughs> Dolunay zamanı vücuttaki su da yükseldiği için ne oluyor? Tartıda daha ağır basıyorsun. Çünkü dolunayda coğrafi olarak suların yükseldiğini sanırım hepiniz biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız zaten bu cahillikte daha fazla yaşamayın. 2. Gece dışarı çıkmayın. Neden? Bilmiyorum ama Wolverine'i var, bunun Twilight'ı var. Twilight'taki kurt var. O kurt çocuğun adı neydi? Benim yaşım yetmiyor. Wolverine'i biliyorum da.
Kurt Cobain falan.
Vampir var, Buffy the Vampire Slayer var, ondan sonra Angel var, sonra True Blood var. Kim var başka? Gece dışarı çıkmayın. Yani her halükarda çıkmayın zaten. Çünkü this is not Sparta! Ani kararlar vermeyin. Sakin ol. Ani karar verme. Denizlerde olan gelgitlerden içinizde böyle bir çekilme yaşayıp gece vakti ay midem çekildi kız iki şeker getir de oradan gırtlatalım demeyin. Neden? Çünkü haftaya dolunayın etkisi geçecek. Ama tartı değişmeyecek. Aşırı tepkiler vermeyin.
Kestik.
Aşırı tepkiler vermeyin.
Kestik. Ani tepki de.
Ani tepkiler de vermeyin.
Çok fazla tepki vermeyin desene.
Çok fazla tepki vermeyin.
Ya da dur ya, ani de.
Senin ben git lan! Gördüğünüz gibi böyle abuk subuk hareketler yapmak yerine havaya sıktım şahitlerim var. Aklı selim bir insan olursanız bu dolunayı yara almadan atlatabilirsiniz. Biraz insan olun. Önümüzdeki dolunayda hayatta kalırsınız. Görüşmek üzere.
Sen gelsene buraya.